Herkese hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere tekrar bahçemizdeki domatesleri göstermek istiyoruz. Yağmur yağdı. iki üç gün gelemedik. iki üç gün gelemeyince bahçemizin halini görüyorsunuz. Evet, şu şekilde domatesler yerlerde, bunlar pembe domateslerimiz. Evet, şöyle. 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 Şimdi bu domateslerle ilgili olarak çokça soru alıyoruz. Ya bu domatesleri nasıl diktiniz? E, ne gübresi verdiniz? E, hiçbir gübre vermedik. Bunlar e, ata tohumu pembe domatesler. Yalnız dikerken e, tabiri caizse hanımla kavga etme pahasına biraz uğraştık. Ne yaptık? Herkes e, fideyi toprağa bastırır gider. Biz ise ne yaptık? Burada komşumuzda yaş gübre vardı. Tecrübeyle sabit. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Tecrübeyle sabit. Yaş gübre aldık. Hayvan gübresi. Yaş hayvan gübresi. Yani fidelerimizin yanına dikerken bir kovaya yaş gübre koyduk. Her bir e, fidanı dikerken bir el malası, bahçe malası ile birlikte, bahçe küreği diyelim, küreği ile birlikte fideyi dikerken yer açtırdık ve o yaş gübreyle toprağa karıştırarak e, fideyi o şekilde diktik. Neden böyle yaptık? Çünkü ilk etapta e, fidenin kök salması esas. İşte kök saldıktan sonra şu görüyorsunuz. Kökün kalınlığını görüyorsunuz. Neredeyse bir ağaç. Dolayısıyla bu meyveleri tartabiliyor. Evet. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar sormuşlar. İşte şeker gübresi mi kullandınız? Kesinlikle. Kesinlikle hiçbir gübre kullanmadık. Çünkü bu tecrübeyle sabit. Biz bununla ilgili çok okuduk. Çok sorduk. Bu şeker gübresi tabir edilen gübreyi koyduğunuzda ilacı da peşinden atacaksınız. İlaç atmazsanız, çünkü o gübreyi yapanlar e, bize ister kızsınlar, ister ne derse desinler ama bizim bildiğimiz bu. Bunun ilacını da size atacaklar. Biz bunlara hiçbir ilaç da atmadık. Hiçbir ilaç atmadık. Yalnızca e, şöyle söyleyelim. Bu domateste basra denen bir hastalık var. O hastalık gelmesin diye bu fide aşamasında yağmur yağdığında e, biz bunlara basra ilacı attık. Onun haricinde herhangi bir ilaç atmadık. Şöyle görüyorsunuz. Alt dallardaki, şimdi şöyle gösteriyorum size. Bu bir tane domatesimizin kökü. Evet, domatesimizin meyveleri böyle ve şimdi nasıl meyve verdiğini, nasıl saçaklandığını göstermek istiyorum. Şöyle, şöyle şurası dolu. Üst dallar dolu. Evet. Maşallah. Evet. Şöyle. Şuralar dolu. Evet. Şöyle ileriye doğru görmenizi istiyorum. Evet. Evet.
Evet. Bu da pembe domatesin bir başka cinsi, sivri pembe domates. Evet. Burada da verimi görüyorsunuz. Evet. Burada. Ve evet, şurada bir kardeşimiz görüyorsunuz yatıyor. Onu Allah nasip ederse birazdan alacağız. Evet. Şurada. Evet, şurada. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu videoları çekmemizdeki esas amaç herkes heves etsin. Bizler yaptık. İşte olmaz denen yere yaptık. Biz bu bahçeyi e, kiraladık. Daha doğrusu sahibini bile tanımıyoruz. Bir arkadaşımızın, dostumuzun arkadaşı burayı almış yatırım amaçlı. Bizim bahçe yapmamıza izin veriyor. Biz burada yapabiliyorsak insanlar kendine ait bahçelerde neler yapar? E, sırf bu videoları çekmekteki amacım insanlar heves etsinler. Evet. Görüyorsunuz. Allah'a emanet olun. Herkese kolaylıklar gelsin.